Hadi bakalım neredesin? Ah hayır, dibime geldi.
Aa, aa, <laughs> bomba çektim yanlışlıkla.
Hayır. <laughs>
<laughs> Elimde bomba patladı.
Daha yukarı gitme işte ya. Hadi bakalım. Allah aşağı düşüyorum ben kendi kendime. Allah. Yuvarlanıyorum öyle gidiyorum. Aa tamam hadi dik oturacağım artık. Yoruldum.
Efendim? Ne? Ha elli beş tamam.
<laughs> Aynı anda vurduk. Kalk.
Space.
Hayır hayır.
Ne? Aa çok iyi. Tamam ne zaman? O ne zaman?
Ya hadi ama Ali ya.
Ya nereden bileyim oğlum ben? Bakmışsın söylüyorsun işte. Bir.
Sen nasıl uçmadın? Ben de seni vurdum.
Peki. Hadi görüşürüz. Kardeşim anca prolar uçurur.
Ali bir kes ya.
<laughs> Hadi kes ya.
Hadi Ali çık. Hadi Ali.
Kanka ne yapayım şimdi? Off the radar mı? Ah.
<laughs>
Sıkıştım.
Off-road'dan atabilirdin evet. Mantıklı olurdu.
Parama yazık. Anını avradını.
<laughs> Kendi kendine sıkıyor. Abi kendi kendine sıkıp kendini öldürecek. Kalk.
<laughs> Ah! Ben gittikçe aşağıda doğuyorum. Sen gittikçe yukarıda doğuyorsun.
<laughs> Aşağı kadar gidiyor.
Ağzına sıçayım. Ayaklarım koptu lan.
Selam. Aşağı düşüyorum lan imdat. <laughs>
<laughs>
Abi ben de ben vurdum. Ben kendimi vurdum galiba ya.
Olur öyle şeyler.
Hadi lan oradan. Git.
Neredesin?
Nerede miyim? Buradayım. Olmadı.
O.
<laughs>
A. A.
Burayı nasıl vurdun oğlum? Burayı nasıl? Burayı nasıl vurdun? Manyak.
Bakalım nerede doğacaksın. Hop yakında doğdum. Allah. Ay. <laughs> Ali buradaki gözlem şey tuttu beni abi.
Ağız. Ağzına sıçayım.
<laughs> Gidiyor.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına daha da sıçayım. Ağzına sıçayım. Ben neden gitgide aşağıda doğuyorum?
Aha canım çok az abi. Bir kere tuttursan öleceğim.
Ben neden yukarıda? Havaya gidiyor attıkları. Ağzına sıçayım. Kendine vursana lan. Ağzına sıçayım. Seni arıyorum. Nişan aldım, etrafa bakıyorum.
<laughs> Ben haritaya bakıyorum abi. Ali.
Bir tek kafan gözüküyor ki.
<laughs>
Quit atacağım. Neden hep aşağıda doğuyorum? Çıldıracağım şimdi.
Doğdun mu? Ha gördüm. Ay! Ha hile yaptın Ali.
Öyle artık delireceğim.
Ali hile yaptın sen.
<laughs> Hile. Sanki maç atıyoruz. Hile yaptın. Sen kökten hile açmışsın. Habire yukarıda da.
Hadi kendini vur.
Kardeşim takla attın, geri oturdun. O nasıl oldu? İnternetimin kökleri sıçıyor.
Hayır.
Uç lan.
Hayır abi tutturamadım. Nasıl tutturamadım ben onu ya? Aa, aptal tutturamadım abi.
İyi olan buraya kardeşim. <laughs> Aha aşağı düştüm. Aa, dur tırmanma karakter, tırmanma.
<laughs> Ha, öldün mü? Tamam. Ay ne yapıyorsun Ali?
Hop.
Hadi be. Abi ben sen ayağa kalkmanı bekliyorum ama.
Ben sen yattığını bile görmüyorum ama. Ağzına sıçayım, önüne attım. Aa, bok çuvalı.
Gidiyor musun? Aa hayır. Kalk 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 kalk.
Baktın.
Hayır ya. Aa ikimiz de birbirimizi vuruyorsan. Aa.
Ya. Ah. Ağzına sıçayım. Kendimi vurdum.
<laughs>
Zıplarken havada vurmazsın.
Hadi nerede doğdun? Neredesin lan? Hadi lan oha. Ay nasıl vurdun lan oradan? Aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyorum. Aşağı düşüp öldüm ya.
<laughs>
Tamam bu şeyine say sayılmadı Allah'tan. Oh. Sen öldürdün sayılmadı bu.
Şerefsiz.
Abi nasıl? Uzaylı resminin önüne, önüne uçtum bak ya.
Oraya nasıl gittin lan? <laughs> Off the radar.
O sırada açmadım abi. <laughs>
Biliyorum. Açmalıydım.
Evet açmalıydım. Aa. Lan düşeceğim.
Aa.
Ah.
Aa.
Havadayken vurdu abi.
Aa.
Gidiyorum ben.
Lan nereye gidiyorsun?
Kendim vuruyordum yalnız. Ali karakter benim abi, kendi kendine hareket ediyor.
<laughs> Hacklendik.
Hayır ya. Ben tutturamıyorum abi.
Ya.
Sen direkt kafana vuruyorsun. Ben seni tutturamıyorum kafana.
H S C. <laughs>
Kendimi öldürdüm abi sana sayılmasın diye.
Peki.
Vurdun mu? Vur, lütfen vurdun de.
Hayır. Hayır.
Bildirim geldi WhatsApp'tan bakalım. Bir dakika Uluş yazmış, bekle biraz.
Hoş hoca.
Aha.
Görüntülü konferans istiyorum hem de hemen.
Dur biraz vurma.
Peki.
Ee, yapalım hocam. Şimdi Ahmet bana kızacak, Ahmet de mesaj atmış, ona da cevap verdim abi. Bana kızacak kesin. Niye beni çağırmadınız diye. Sen de G T A oynadığımı söyledim de.
Ben söylemiştim zaten Ahmet'e. Akşam sekiz gibi gelebilirim işte. iki iki üç gibi dersim var falan demiştim. Kaç ders olduğunu bilmiyorum.
Ama ders mi olur ya?
Ben de öyle söyledim. Kaç ders olduğunu bilmiyorum.
<laughs> İkimiz de birbirimizi vurduk abi. Ama ben, ben öldürdüm.
Evet.
Yeah.
Şerefsizsin.
Bu arada hayır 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 git buradan. Ali git buradan.
Ali kim? Kim gitsin? Nereye gitsin? Allah neredesin lan? Kafanı göster. Minik serçe.
Hayır Ali. Hadi Ali.
Evet Mert. Evet Mert, hadi Mert. Mert düşüyorum. Mert.
Düşüyor musun?
<laughs> Mert. Mert.
Düşmüyorsun. <laughs>
Mert.
Ben vurdum ya da kendim mi düştün?
Kendim düşüyorum. Ayağım kaydı taştan.
Aa! Abi direkt kafamı çakıyor ya.
<laughs> Gösterme, alırım o küçük kafanı. Neredesin?
Neredeyim abi?
Neredesin abi?
Görüyor musun beni şu anda?
Hayır. Görsem öyle durabilir misin?
İmkansız, imkansız göremezsin abi şu anda zaten. Bomba atmak yok lan. Ah kafama geldi. Ne yapıyorsun? Canım azaldı ya. Lan bomba atma. Ha. Tam gelmiyor. Aptal kendine bomba atıyor.
Kendime mi?
Al lan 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 ha.
Nerede olduğunu görsem ağzına sıçayım.
<laughs>
Ya ben ne güzel bomba atıyordum sana.
Hop hadi bakayım.
Oğuz Thomas'ı çektim. Tam nişan aldım. Sıktım. Sen konuştum mermi aldım. Ya aynı anda sıkıyoruz. Space'i kırdım, Space.
<laughs> Hadi Ali kalk.
<laughs> Space kırıldı artık. Seninle metalin arasından geçti.
Ah kendimi vurdum.
Yine aynı şey oldu. Aa, kendi vurdu.
Kendimi vurdum. Kendimi vurdum. Kalk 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 kalk. Aa. Ne yapıyorsun Ali? Ay. Ay nasıl? Çok yavaş yürüyor karakter ya. Çok beceriksizim ben abi.
<laughs> Neden? Aynıyız neredeyse.
Abi karakter benim karakter mal o zaman abi, hani yürürken kendi kendine düşüyor yere.
Kalkma değil, koşmana izin verdim.
Neredeyim abi ben? Ha buradayım.
Neredesin abi sen?
Abisi.
Abisi.
Hadi ha. A, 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 tamam.
Melih çıktı. Abi ben yine kendime sıktım.
Al.
Ha vurdum.
Ya aynı anda sıktık. Benimki uzak gitti. Aa, sıfır bir can.
Sen öyle alırsın beni biliyor musun? Bak alırsın demiştim çünkü ben geri zekalıyım abi.
Ah. <laughs> sıfır bir can tam.
Çünkü ben geri zekalı. sıfır bir mi?
Evet.
Nasıl yani sıfır bir? Tamam.
sıfır sıfır bir.
Taba bas. Ha. Taba bas. Abi. Gidiyorum ben ya. Gidiyorum ben abi, bu ne ya?
Kestim ya. Q'ya basılmıyor. Buralar
Q ne işe yarıyor ki? Ha, şey siper siper doğru tamam.
cover alıyor. Ağzına sıçayım, o kestiği yere bak.
Sıkmanı bekledim abi.
O nasıl bir kesiştir?
Hayır Ali. Hayır Ali, ne yapıyorsun sen Ali?
Aşağı uçtun.
Aşağı uçtum Ali.
<laughs>
Ha vurdum.
Lan ben de kendime sıktım aynı anda sıkınca.
Ya abi nasıl olabiliyor bu? İmkansız ya abi, yok. Ya iyi kendimi öldürdüm, sana gitmedi şey.
İmkansız olan şey ne?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
De, de sadece çok sinirlendim.
Ah.
Sadece sinirlendim.
İkimiz de farklı zıt yerlerde doğduk.
Ali taşa, taşa ne yaptın Ali?
Aa, aa, taş geliyor kafama.
Hop. Hayır hayır. <laughs>
<laughs>
Abi. Tamam ben gidiyorum Ali. Hadi.
Hadi eyvallah.
Allah kolaylık versin. <laughs> Abi ayağa kalkmadım ama ben senin ayağa kalkmanı bekliyorum hep.
Göremiyorum ki, menzilden çıkıyordum.
<laughs> İkimiz de birbirimizi vurduk.
Ağzına sıçıyorum.
Kalk.
Ben neden daha yavaş kalkıyorum? Aa, gelişini görünce çok acı oluyor.
Oo abi bir can var. Parayı aldım. Para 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 para.
Vurdun mu? Vurdum.
Ağzına sıçayım.
<laughs>
Çiçeğe vurdum, kendim uçtum. Bu ne? Adam durduk yere takıldı. Üf, eğilme yok mu bu oyunda?
Yok, ben de çok aramıştım zamanında. Aa, direkt kafama vurdu ya. Bekle. Ahmet yazdı sanırım. Ulaşıcı yazmış. Tamamdır hocam.
M M hocam.
Dur, Ahmet yine yazdı. Ali.
Oh! Seni görmeden grenade sal.
Come back when your story is complete. Ali Ali bir dakika bir dakika. V S bırak abi, bir şey gördüm. Ö- ölürken bir şey gördüm abi.
Ne gördün?
Gel, Ahmet bir oyun bulmuş da bekle onu değil bak. Ya buraya bir şey yazıyor. Bu tarafta değil, bir dakika, diğer tarafında bir şey yazıyor. Ahmet tarayıcıdan bir, bir tarayıcı oyunu bulmuş da. Öyle öldüğümde burada bir yazı yazmıştı. Nerede yazıyordu o?
Bilmem.
Come back when your story is complete diyordu abi. Bak burada Ali.
Hı, ne oldu?
Bak ya burada yazı yazıyor. Ya bu yanıma bak.
Evet. Story'yi bitirince buraya geri gel diyor.
Denemek lazım.
Bunun sırrı vardı sanırım. Uzaylı falan geliyordu. Oha, pompalıyla yakından vuruyorum ve bu kadar. Bu mu yani?
Bende de böyle pompa var. Ah, tamam ben sıkıldım.
Peki, ben de ama melekler bir türlü gelmiyor.
Boşver gelmesin, sana çıkalım biz.
Mert bana baksana be. Mert bana bak.
Bir dakika. Ezan okunuyor. Dur bakalım evime gideyim abi, oradan heist'ı açmayı, o filikayı bir daha açmayı deneyeceğim.
Ha. Önce bana bak.
R P G attım. <laughs> Yeni açılmasının şerefine.
Le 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 le.
Buradan paraşütü atlayarak mı gitsek acaba?
E, öyle yapacağım zaten, ben koşuyorum, fark etmedin mi?
Diyor ki yanında doğdun.
Ama bak Ali sıkma.
Tamam.
Ali. Ali ne yapıyorsun geri zekalı, sıkma ama dedim.
<laughs> İnşallah yukarıda doğarsın.